Evet, Moda'dan Kadıköy'e akan sokaklardan bir tanesinde ama çok bilinen bir adresteyiz, Two Bites. Ee, ve şefimizle tanıştıracağım sizi. Tanışalım. Şefim, isim ne?
Merhaba efendim. İsmim Mert Şölenay benim. Mesut Bey.
Mert Şönlay. Bizim izleyiciler. <laughs> Şimdi eyvallah.
Hoş geldiniz.
Ee, önümde iki tane dev burger duruyor. <laughs> Öyle diyeyim ben bunlara.
Afiyet olsun şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Bir minik e, senden e, tanımını alalım.
Tabii.
Nedir bunlar?
Şu an önünüzde iki tane burgerimiz var. Bunlardan biri Bites Burger, sol tarafınızda bulunan, yani smash, yani ezilerek yapılan bir köfte burgerdir.
Tamam. Evet.
Daha Türkiye'de daha yeni yeni tanınmaya başlayan yani bir burger, yani üç senedir falan bir popülerliğini sağlayan bir burger.
Ama sevilmeye başladı galiba çünkü, değil mi?
Artık seviliyor. Genelde birçok yerde yapılmaya başladı. Hem yapımı kolay ve e, istediğimiz kıvamda böyle suluğunu da çok rahat içinde tutan bir burger olduğu için artık Türkiye'de popüler olmaya başladı bu. E, onun dışında sağ tarafımızda da pastrami dediğimiz özel bir ürün var. E, bu da e, brisket dediğimiz bir et vardır.
Hı.
E, hayvanın yağsız bir kesimidir. Bu Türkçe karşılığı döştür ama aslında tam bir Türkçe karşılığı yok bunun. Yani döş diyemiyoruz biz ona. Kasaplarımız bazen e, gün görmez derler bunlar ama aslında değil, tam olarak o et değildir.
O da değil yani.
O da değil aslında.
Ne döş ne gün görmez.
Evet. Ee, ikisinde, yani aslında tam Türkçe karşılığı yok bunun.
İkisinin arasında demek ki İngilizcesi.
Yani brisket dediğimiz güzel bir ettir ama yağsız bir ettir.
Anladım.
Onun dışında normalde çok sert bir ettir bu. O yüzden bunu yiyebilmemiz için şöyle bir yöntemimiz var bizim.
Hı hı.
Mesela on gün boyunca yirmi çeşit baharatla bunu kürlüyoruz.
Oo.
Ee, yani nasıl bir şey söyleyeyim size? Bu e, eti hem yumuşatıyor hem aromasını e, yükseltiyor.
Hı hı.
Onun dışında eti koruyucu bir üründür bu aslında. Yani çünkü on gün boyunca bir eti siz bir yerde tutamazsınız, bozulmaya başlar.
Hı hı. Zor bir şey tabii.
Bu baharatlar ve tuz ve şeker dengesiyle, pH derecesiyle eti koruyoruz ve et bu esnada yumuşamaya başlıyor.
Hı hı hı.
Bir yandan da baharatların aromasını içine alıyor. Sonra bunu meşe odun on iki saat boyunca tütsülüyoruz.
Hı.
Ee, işin aslında en güzel yanı da bu. Yani normalde bu tencerede öyle şeyde yapacağınız bir et değildir ama şöyle bir ettir çünkü kendisi.
Anladım. Anladım.